Baba acayip oldum ha.
O kadar acayip oldun ki gözlerim kamaştı, bakamıyorum.
Bu defa da olmazsa yuh artık.
Ne olmazsa?
Ne ne olmazsa?
E bu defa da olmazsa dedin ya oğlum.
Ne? Ha ya ben onu kendi kendime söyledim zannediyordum. Duydun mu lan sen de?
Hadi abicim ben alıştım artık. Hadi hadi çok geç kaldık. Benim daha gidip giymem lazım, bir de azıcık saçımı kestireceğim.
Ya baba çok para harcamadım değil mi ya?
Bir maaş ikramiye aldık oğlum, tabii harcayacağız.
Harcayacağız değil mi?
Tabii. Cem duydun mu?
Ya baba yine mi ya?
Koş!
Ya yine mi ya? Bu elbiseyle olur mu ya? Bir günde başkası yakalasın şunları ya. Of ya of ya!
Ses yukarıdan geliyor Cem, koş!
Ha gayret baba oluyor. koş baba, Koş yetişeceksin.
Gülme be, gülme be.
Baba pratik Hayran oluyorum.
Gülme oğlum. Gülme. Koş buradan.
Bana bak, yerlere atlamak sürünmek yok ama.
Yürü, yürü dedim. Hadi. Zorluk çıkarma, yürü. Ne oluyor ya?
Teslim ol, dur. Sakin olun. Sakin olun efendim. Sakin olun efendim.
Gidip bakalım.
Tamam sakin olun.
Ol dedim.
Tamam kestik, kestik, kestik.
Sakin olun, sakin olun.
Ne yaptınız zannediyorsunuz siz ya? Mahvettin güzelim sahneyi.
Baba ne yaptık biz ya?
Kusura bakmayın, ben küçük hanım bağırdığını şey edince şey şey ettim.
Hmm, çok iyi şey ettiniz yani.
Kardeşim uçmadan önce baksanıza etrafınıza. Dizi çekiyoruz burada ya. Eyvah Kızım Büyüdü dizisini çekiyorum.
Ne dizisi?
Eyvah Kızım Büyüdü. Hiç televizyon seyretmiyor musunuz siz?
Ya biz polisiz, kusura bakmayın. İki haftadır başımız yastık görmedi dizi seyredelim.
Baba biz ne yaptık ya? Şey affedersiniz ben Cem.
Tamam, tamam.
Hadi beyler, hadi beyler.
Hadi devam edelim.
Şey affedersiniz, bir şey söyleyebilir Bu planı aslında böyle kullansanız çok daha
tamam, devam ediyoruz.
Baba, hadi.
hoş olabilir. Ayrıca T V'de görünüyor.
Hadi, Tamam tamam, Hadi, hadi işimize bakalım.
hadi. Çok aktöre benziyorsun.
Telefonumu veryin ben size.
Cem hadi Cem.
Ben yapabilirim.
Çok özür dileriz. Çok özür dileriz.
Tam film içinde film yani.
Bu koku ne böyle?
Limon kolonyası.
Öyle mi? Bana hiç öyle gelmedi de neyse.
Zeynep <laughs> ya ne kadar değişmişsin, ne kadar güzelleşmişsin böyle.
Sağ olun, sağ olun. Başkomiserim ne kadar yakışıklı bu akşam değil mi Belgin abla?
Senin gözüne kirpik kaçtı galiba.
Ne oluyor?
Yakışıklı görmek istiyorsan Memoli'nin tarafına bakacaksın canım.
Aman abla ya.
Kemal amca, şimdi ben size Belgin teyze nişanlınız dersem beni hapse atacaktınız ya.
Ne?
Ne demek istiyorsun sen?
E, Memoli abim de size öyle diyor. O polis, onu nasıl hapse atacaksınız?
<laughs> Çocuk. <laughs> Çocuk işte.
Dön önüne be, ne saçmalıyor?
Çocuk.
Buraya park edemezsiniz. Otopark var ileride. Aracınızı oraya alın.
Memur bey, balo için geldik. Ee, biz müzisyeniz. Buyurun, izin kağıdımız.
Ritim iki bin ha?
Evet, evet.
Daha önce hiç duymadım adını.
Ee, her sene değiştiriyoruz memur bey. Geçen yıl Ritim doksan dokuzdu. Belki onu duymuşsunuzdur.
Neyse. Bunlar ne?
Enstrümanlar, ses sistemleri. Efendim kurmak biraz uzun sürüyor da erkenden geldik.
Bu ne?
Ee, bu çalar mısınız?
Hayır canım, ben çalgıcı mıyım? Ben köyümde saz çaldım, onu bilmem. Sen çal da dinleyelim bakalım.
Ee, ben mi?
Tabii, müzisyen değil misin sen? Çal da dinleyelim.
O tumba çalıyor. Bu benim aletim. Aletime kimseye dokundurtmam.
E, doğru. Do- doğru.
Ha tamam tamam. Fazla kafa ütülemeyin de çekin arabanızı.
Hı hı.
Geçişi kapatıyorsunuz. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Hadi.
Tamam. Her şey hazır. Kamera da hazır. Tamam, on dakika sonra. Evet, hazırız.
Ya İbo. Nereye gidiyor lan bu?
Fabrikanın yönüne doğru gidiyor ama.
Erkan.
Sen ne yapıyorsun orada?
Karnın acıktı mı?
Ya ne diyorsun sen ya?
Karnınız acıktıysa bak burada bir sürü turşu var bak. Bak al.
Aa.
Ana.
Aç, bu açılmıyor. Yiyelim.
Açayım. Bu ne ya?
Bu ne lan?
Ya İbo bu şellerin hepsi kafayı yemiş ha. Ulan sen nasıl dayanıyorsun anlamıyorum valla.
Oğlum. Bu tarihi eser lan. Hani hani şu Kürşat'la Gülsüm'ün gavur memleketlere kaçırdıklarından. Değil mi lan İbo?
Herhalde ağam, ben anlamam.
O zaman bu kamyon fabrikaya gidiyor.
Ulan Gülsüm. Ben seni yakmaz mıyım lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.